Herkese merhaba, mutlu hafta sonları. Güne bizler Ay Boğa burcunda uyandık. Keyif alma, kendimizi güvende hissetmek, sevmek, sevilmek, ondan sonra e, karşımızdaki kişiye güven duyma ihtiyacında olacağımız bir gündeyiz. Yalnız sabah saatlerine çok dikkat edin çünkü tartışmalara açık etkilerdir. Birilerini kırabiliriz, incitebiliriz, kibir yapabiliriz, üstten bakabiliriz. Aramızda güven kırıklıkları yaşanabilir. Burada da biraz tartışmalara açık etkiler olduğu için karşımızdaki kişinin güvenini de kırabiliriz. Akşam saatlerine gelecek olursak ise akşam saatlerinde daha çok böyle geçmişten kalma yapmak istediklerimiz var ise onları tamamlamak için harika bir zaman dilimi diyebilirim. Ee, ayrıca e, spora başlamak, spor yapmak, diyet yapmak, yani vücudumuzu harekete geçirecek sağlıklı atıştırmalıklar da bunlara dahil. Bunları keyifle yiyebilir, içebiliriz. Bağışıklık sisteminize de dikkat edin. Fazla abur cuburdan uzak durduğunuz müddetçe akşamı da güzel geçirebilirsiniz. Ee, güzel bir gün olsun. Herkesin günü iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>